Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün Esila ile birlikte Charli D'Amelio'nun ve Addison Rae'in birlikte olduğu en popüler videoların aynısını çekmeye çalışacağız Esila'yla. Kıyafetlerimiz aynı olacak. Arka planı aynı yapmaya çalışacağız filan. Gerçekten çok zor olacak. Ben Addison Rae olmak istiyorum. Esila da Charli D'Amelio olacak. Şimdi onlara ineceğim. Onun kıyafetlerini seçeceğiz. Sonra bizim eve gelip benim kıyafetlerimi seçeceğiz ve videomuza başlayacağız. Hadi gelin o zaman aşağı inelim. Arkadaşlar şimdi Esila'nın kıyafetlerini seçtik ve eve geldik. Sizlere burada göstereceğim kıyafetlerini ama daha benimkileri seçmedik. Arkadaşlar şöyle bir tane hırka gibi bir şey aldık ama bu kısa kollu, yani böyle bir hırka. Sonra böyle siyah bir pantolon aldık. Böyle kot bir pantolon aldık. Böyle beyaz bir tişört aldık. Siyah ve kırmızı tişört aldık. Şimdi benimkileri seçeceğiz ve Esila'ya vermem gereken bir tişört var. Arkadaşlar bir de ben Esila'ya böyle bir body verdim. Çünkü Charlie böyle bir body giyiyordu. Şimdi benim seçtiğim kıyafetleri göstereceğim. Şöyle bol bir tane kot seçtim. Sonra şöyle bir elbisem var arkadaşlar. Addison böyle bir elbise giyiyordu bir videosunda. Sonra böyle bir altım var. Sonra normal böyle bir kotum var. Beyaz tişört, siyah tişört ve bir tane tight, bir tane de siyah hırka. Arkadaşlar şimdi biz hazırız. Birinci videomuz için ilk olarak dansı ezberleyeceğiz. Sonra da artık kıyafetlerimizi giyinip arka planı yapmaya çalışacağız. Arka plan evde olmazsa maalesef bahçeye inmek zorunda kalacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet, yapıyoruz. Hazır mısın? Arkadaşlar teliften dolayı dansların gerçek şarkılarını koyamadım ama bununla idare edin. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi Esila ile birlikte giyindik. Şöyle göstereyim. Şimdi onların kıyafetlerini göstereceğim. Benzer olmaya çalıştık. Şimdi bu dans bizim ikimiz için de çok kolay.
You say that I'm your favorite toy, toy, but I never.
Biz de böyle Çekmeye çalışacağız şimdi ikimiz ama yine de ne olur ne olmaz diye bir ezberleyeceğiz. Şimdi bakacağız.
Evet.
Şimdi ben ama orada güleceğim bak, ben sonunu yapmıyorum, gördün mü?
Tamam.
Sen zaten hep yapıyorsun.
Ben böyle başlayacağım. Hani çıkış gibi yapacağım.
Tamam.
Tamam.
İnşallah o gülüşü yapabilirim. Arkadaşlar şimdi biz hazırız. Ablam gelecek. Birlikte güzel bir arka plan bulacağız ve yapmaya çalışacağız. Hadi gelin o zaman geçelim. Arkadaşlar biz biliyorsunuz ki bir öncekini çektik ve çok güzel olmuştu ama maalesef yerlerimiz farklıydı. Ben buradaydım hatırlıyorsanız, o buradaydı ama Addison burada, Charlie orada olması gerekiyor. Şimdi başlatıyorum.
You say that I'm your favorite toy, but I never.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir video çekeceğiz. Sizlere zaten izleteceğim. İkimiz de böyle giyinmeye çalıştık. Bence güzel olduk.
Evet.
Ben benzediğimi düşünüyorum. O da gayet benzedi. Şimdi size bir izleteceğim. Arkadaşlar size gösterdiğim videoda biliyorsunuz ki ablam da çıkacak ama onun arka planı gerçekten çok garip bir arka plan. Eminim hiçbirimizin evinde öyle bir arka plan yoktur. Ondan biz de böyle çiçekli bir arka plan yapalım dedik. Şimdi yine böyle bir ezberleyeceğiz, yine çalışacağız.
Tamam.
Selen ablam da olacak, böyle Dixie kafasını uzatıyor.
Ha ha ha.
O da Selen ablam olacak. Hadi o zaman başlayalım.
Tamam.
Abla sen şuna bassana.
Vay. Önce ilk ben kendime bakıyorum.
Ya ama şurada gerçekten.
Ya benim yanaklarım çok tombik çıkmış olmaz bu.
Tamam başla.
Gülmemem gerek. Isırdım. <laughs>
Durun biraz efekt açayım senin ablam için.
Efekte gerek yok.
Şu bak bir şey pürüzsüz yapıyor.
Bu da çok oldu ya.
Bir yapalım. Çok oldu ya azaltalım.
Ay çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Ben ne yapıyorum?
Şurası nerede?
Oldu mu yüz kısmı? Bir gel yine bakayım.
Evet evet.
Tamam oldu tamam.
Evet, çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Arkadaşlar efekt açtık. Arkadaşlar bu videoda gördüğünüz gibi Selena ablamın kafası yanlış yerden çıkmış. Beceriksiz her şeyi bozdu. Evet arkadaşlar şimdi giyindik. Size videomuzu göstereceğiz. Bu sefer yani tam olduk diye düşünüyorum. Aynı hırkadan bende vardı ve Esile'ye verdim. Addison da böyle bir siyah bir şey giyiyor altına. Bir de beyaz bir tişört giyiyor. Ben de aynısını giymeye çalıştım. Şimdi size göstereceğim videoyu. İkimiz de bilmiyoruz. Şimdi bunu ezberleyeceğiz. Aşağı inip yani güzel bir yer bulmamız gerekiyor. Çünkü bakın bunlar havalimanında. Biz ne yapalım, eve havalimanı falan mı kuralım? Yani bir şey bulacağız artık. Hadi gelin geçelim. Arkadaşlar şimdi hiç bilmediğiniz bir dansa çalışacağız. Havalimanı biliyorsunuz ki arkası, biz de böyle demir bir yer bulduk. Arkamız buraya dönük olacak. Şimdi arkadaşlar çalışacağız dansımıza. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok uğraştık ama maalesef yapamadık. Ondan başka bir dans yaptık.
Arkadaşlar bu dans gerçekten çok zormuş ve biz bunu ezberleyemiyoruz.
Çok zordu.
Şimdi daha kolay bir dans var. Onun için kıyafetlerimizi giyinmeye gidiyoruz. Hadi gelin gidelim. Arkadaşlar size videoyu gösterememiştim. Şimdi videoyu göstereceğim ve sonra çekmeye başlayacağız.
Who mad? I'm not mad. I'm not mad. You mad? Period.
Evet, böyle yapacağız. Yine bir deneyelim. Mimikleri ayarlamalıyız çünkü. Hadi ben böyle ayarlayacağım. Sonra böyle durdurup dep yapacağız arkadaşlar. Bak senin kafan bana değmeli. Tamam mı? Bak bir daha. Sonra dep yapacağız. Hadi deneyelim. Bu arada şurayı ayarlamalıyız. Durması gerektiği için. Tamam, iyi değil mi? Sonra dep yapacağız. Gel eğileyim ben. Oldu mu? İnşallah olmuştur. Şimdi biraz ona çorapları falan gözüküyor. Ondan böyle biraz arkaya şey yapacağım. Böyle iyi mi?
İyi.
Bence de iyi. Dep yapacağız. Aynen. Böyle yapalım. Bakalım nasıl oldu.
Who mad? I'm not mad. I'm not mad. You mad? Period.
Evet arkadaşlar, o da çok güzel olmuş. Zaten siz de izlediniz. Videom bu kadardı. Gerçekten bu video çok uğraştırıcıydı. Sabah başladık, akşam oldu. O zaman YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci.
You say that I'm your favorite toy, but I never be. Who mad? I'm not mad. I'm not mad. You mad? Period.